Petrol, milyarlarca yıl süren bir süreçle oluşur. Bu süreç, denizlerin derinliklerinde başlar. Peki, bu büyüleyici yolculukta neler oluyor? İlk adım, plankton ve alglerin okyanuslarda yaşamıdır. Bu canlılar, dünyamızın en eski enerji kaynaklarından biridir. Yüzyıllar geçtikçe, bu canlıların kalıntıları okyanus tabanına çökerek tortul tabakalar oluşturur. Zamanla, sıcaklık ve basınç bu tortul tabakalar üzerinde birikir. Bu, petrol oluşumunun anahtarıdır. Yüksek sıcaklık ve basınç altında, organik maddeler petrol moleküllerine dönüşür. İşte bu şekilde oluşur. Petrol, yer altındaki rezervuarlarda birikir. Bu, doğal kaynakların en önemli parçalarından biridir. İnsanlar, bu değerli kaynağı çıkarmak için sondaj yaparlar. Ancak bu süreç dikkat ve teknoloji gerektirir. Çıkarılan petrol, rafinelerde işlenir. Burada, çeşitli ürünlere dönüşür. Petrol, günlük hayatımızda birçok ürünün temelidir. Benzin, plastik ve daha fazlası buradan gelir. Petrol, doğamızla derin bir bağlantıya sahiptir. Bu kaynağı nasıl kullanacağımızı iyi düşünmeliyiz.